Evet, tekrardan Aslanlı yolu bitirdik ve Anıtkabir'in yukarı üst kısımlarına çıkıyoruz. Almina Cem'in en çok merak ettiği yerdi Anıtkabir. Ve biz bugün Anıtkabir'i gezmeye geldik. Bayram birinci gün olmasına rağmen oldukça kalabalık. Genelde şehir dışından gelenler ziyarete geliyor. Biz de böyle bir fırsatı bulduğumuz için gelip atamızı ziyaret etmek istedik. Ve görmeyenlerle paylaşmak istedik bunu. Evet.
Çinler
Hmm.
Nöbet değişimi
Orada da mı nöbet değişimi yapılıyor?
Arkadaşlar kalabalık olmuyor.
Ha, az önce bizim gördüğümüz yer.
Çinlerin resmini yap. Bak.
Ecem, şu an neredeyiz aşkım?
Anıtkabir.
Neresi Anıtkabir?
Ne? Ne oldu ki?
Havaya kaldırma.
Bakın şurası.
Bakalım, beraber bakalım, bakalım, bakalım. Evet, evet.
Arkadaşlar gelin bir Anıtkabir'de size bir şey göstereceğim.
Hep beraber Anıtkabir'e. Asil de Anıtkabir'i gezmeye gelmiş. Asil nereye geldin?
Evet. Nereye geldik biz oğlum?
Ay utandı.
Anıtkabir mi?
Anıtkabir'e geldik. Hep beraber Anıtkabir'i gezeceğiz şimdi.
Evet, asker olmak.
Anıtkabir mi?
Evet, görev değişim töreni yapılmakta şu an.
Ne vardı öyle?
Görev değişim töreni yapılıyor. Anneciğim, biz az önce aşağıda izledik ya. Aynı şeyi şu an yukarıda yapmışlar.
Arkadaşlar gelin şuradan size bir şey göstereceğim.
Aa bak. Aşkım ben bir çekim yapıp dolaşıp geliyorum, tamam mı? Onu indirebilirsin, indir. Almina Ecem Anıtkabir'e geldiği için çok heyecanlı ve her yeri koşarak geziyor. Çünkü merakından her yeri çabucak görmek istiyor. Evet. Burası Anıtkabir'imiz. Sevgili atamızı ziyarete geldik. Evet, burada da birçok figürler yapılmış. Atatürk var yine. Ve büyük bir ihtimalle silah arkadaşlarıdır. Hayır anneciğim, yan tarafta. Yavaş yavaş geziyoruz. Gerçekten çok güzel bir yer. Çok gurur verici bir yer. Anıtkabir'i gelip ziyaret ettiğimiz için kendimizi çok şanslı hissediyoruz. Ve yukarıya bir bakalım anneciğim. Babanlar aşağıda anneciğim, askerleri izliyorlar. Gel bakalım anneciğim, biz bir yukarıyı görelim. Ama sakın benden uzaklaşma, olur mu? Gel bakalım anne. Evet, insanlar görev devir teslim törenini izlediler. Orada bayağı bir kalabalık vardı. Ve şu an
Annem. Ben ama bak çevirme neydi?
Mesela diyor ki oradakine Çinli.
<laughs> Evet, çok güzel. Biz bu Anıtkabir'i çok beğendik değil mi Ecem?
Yukarı bakalım.
Anneciğim.
İçeri giremez miyiz?
Bakalım bir yakından bakalım. Gel bakalım neler varmış yukarıda. Merdivenlerden çıkıyoruz.
Ve ikinci merdivenlerden çıkıyoruz.
Evet, galiba ziyaret yeri kapalı mı açık mı bilmiyorum. Bakacağız. Anneciğim bu tarafa gelir misin? Aşkım gelir misin bu tarafa? Ecem, ben seni çağırıyorum anneciğim. Gel bakalım. Gel bebeğim.
Ve üçüncüyü de merdiveni geçtiğine göre artık bakın.
Aşkım bu tarafa. Alminacığım bu tarafa.
Şimdi dördüncü merdiveni.
Gel bakalım.
Şurada.
Evet, burada da askerlerimiz görev yapıyor. Gel bakalım. Oo, içi ne kadar güzel değil mi Ecem? Çok serin.
Evet.
Ve çok güzel.
Hadi bak. Aynı şeyler gibi. Hani halılar var ya.
Evet aşkım, yerleri halı deseni gibi olmuş. Hadi gel kızım.
Satranç oynuyoruz ya, onun halısına benziyor.
Şu an Anıtkabir'deyiz. Buraya turistler de çok yoğun ilgi gösteriyor.
Bak.
Evet bakalım. Anıt mezarının önündeyiz şu an anneciğim. Bak Atatürk burada yatıyor Ecem.
Nerede? Şurada.
Bak evet şurada. Ha? Burada ona yer yapılmış. Şu araya geçelim. Evet. Seni şurada bir alalım. Bana bakar mısın? Ecem bana bakar mısın? Ecem bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Şu an Anıtkabir'in içini geziyoruz.
Evet.
Değil mi anneciğim? Şöyle yavaş yavaş bakalım. Gel şöyle geze geze. Herkes resim çekiyor. Çok güzel bir şekilde.
Hadi gel şuranın yanına bakalım.
Tamam, oralara da bakacağız.
Ee, giremiyoruz.
Oraya girilmiyor zaten anneciğim, orası yasak. Herkes böyle uzak.
Anne şurası mı? Şu e, Anıtkabir kon, konsanları yoksa o yukarıdaki dev taşın içinde mi?
Dev taşın altında anneciğim. Anıt mezarı orası. Anladın mı? Orada yiyor. Gel bakalım. Anneciğim gel.
Anne hadi çıkar.
Efendim? Tamam. Birazcık daha dolaşalım burayı ve yavaş yavaş çıkacağız. Aa, yukarısını hiç çekmedik. Ecem bakar mısın tavanına?
Aa!
Tavanı bile çok güzelmiş değil mi anneciğim? Kocaman, çok güzel. Gel anneciğim. Buraya gelir misin be aşkım? Ecem bak şurada bir yazı yazıyor, gördün mü anneciğim bak karşıda. Bak bir Türk milletine seslenmiş. Gördün mü anneciğim? Oralar kapalı alanlar galiba. Diğer orada acaba resmi geçiş kapısı mı Ecem buralar? Çünkü orta kapı kapalı. Dur anneciğim bir dakika.
Hadi gel.
Hadi şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Çünkü ziyaretçi akını var.
Akın mı?
Yani çok insan geliyor demek. Yaşlı, genç, çoluk, çocuk, bebek. Herkes atamızı ziyarete gelmiş.
Babamlar nerede?
Babanı şimdi görürüz anneciğim, bakalım neredelermiş, buluruz biz onları. Aşağıda mı kaldılar acaba? Anıtkabir'i beğendin mi anneciğim?
Evet, çok güzel.
Heyecanlandın mı peki atamızı ziyaret ederken?
Evet, şuranın içine geliyor mu?
Orayı bilmiyorum aşkım, ben de bilmiyorum. Gel bakalım tatlım.
Babam.
Babanı buluruz birazdan. O kardeşini birlikte dolaşıyor bakalım. Bir de şuradan bir çekim yapalım. Çok güzel. Bugün iki tane kapısı var, giriş çıkış. Orta kapısı kapalı. Ziyaretçilerin.
Hadi anne gel.
Ecem, videomuzu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın, tamam mı? Hadi. Şimdi kapatıyoruz videomuzu.
Arkadaşlar kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoyu izlediyseniz hepinizi çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye.